Kanalıma hoş geldiniz. üç, dört, beş yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan polinomlar konusu ile ilgili yeni nesil bir soru çözeceğim. Abone olup like atarak kanalıma destek olursanız sevinirim. P X polinomu, P X baş katsayısı iki olan ikinci dereceden bir polinomdur. P A eşittir P A kare eksi bir eşittir sıfır olmak üzere P X polinomunun sabit terimi on iki olduğuna göre bu polinomun katsayılar toplamı kaçtır? P X'in baş katsayısı iki olduğuna göre hemen buraya iki yazıyorum. Sıfıra eşitlenmiş. O halde A ile A kare eksi biri polinomun kökleri olarak kabul ediyoruz. A polinomun kökü x eksi A olarak yazdım. A kare eksi bir de polinomun kökü. Onu da x eksi a kare artı bir olarak yazdım. Şimdi kontrol edelim. Burada x yerine a yazarsam P A sıfır olur. X yerine a kare eksi bir yazarsam gene P a kare eksi bir sıfır olur. Demek ki doğru yapmışız. P X polinomunu verilenlere göre ne yaptım? Oluşturdum. Şimdi P X polinomunun sabit terimi on iki olduğuna göre sabit terimi bulurken ne yapıyorduk? P X polinomunun sabit terimini bulurken x gördüğüm yere sıfır yazıyordum. X gördüğüm yere sıfır yazdığımda P sıfır neye eşit olur? on ikiye. O halde x gördüğüm yere sıfır yazarsam P sıfırı elde ederim. O halde buradan ne olur? P sıfır eşittir sıfır eksi a eksi a çarpı eksi a kare artı bir. P sıfır neye eşit? on ikiye. Hemen on ikiye eşitliyorum. Burada a tam sayı dediğine göre a yere değer yazarsak daha kısa çözeriz. Şu a'yı dağıtırsam üçüncü derece bir denklem gelecek. Onun için a yerine ne yazalım? bir yazalım. Oldu mu? bir, sıfır. Olmadı. iki yazalım a yerine. A yerine iki yazdığım zaman eksi dört. ikinin karesi dört. Eksi dört bir daha eksi üç. on iki. İşte a eşittir iki denklemi sağladığına göre a değeri demek ki ikiymiş. Şimdi a yerine iki yazdığımda P X polinomunu ne yapabilirim? Yazabilirim. A yerine iki yazdım. iki çarpı x eksi iki çarpı a yerine iki yazdım. ikinin karesi dört. Eksi dört bir daha eksi üç. X eksi üç. Demek ki P X polinomu iki çarpı x eksi iki çarpı x eksi üçmüş. P X polinomunun bu polinomun katsayılar toplamını soruyor. P X polinomunun katsayılar toplamını bulurken ne yapıyorduk? X gördüğümüz yere bir yazıyorduk.
X gördüğümüz yere bir yazdığımızda P bir katsayılar toplamıdır. iki çarpı birden iki çıktı eksi bir. birden üç çıktı eksi iki. Eksi iki eksi bir iki çarptığımızda sonuç ne olur? dört olarak bulunur.